Merhaba sevgili dostlar. Uzun bir süre oldu yayın yapmayalı. Aşırı yüksek volatilite olduğu için yorum yapmak istemiyorum. Çünkü linç yiyorum. Çünkü piyasayı ben yapmıyorum. on dakikada bir e, haber akışı değişiyor. Gördüğünüz gibi. Şu tkfen konusu, bir arkadaşımız çok takılıyor bu tkfen olayına. Onu bir kez daha açıklayacağım ve son kez açıklayacağım. Linçliyor beni sürekli. İsmini de vermeyeceğim. Ee, yani sürekli ama yani şey değil. Onun yüzünden açık yorum vermek istemiyorum. Bakınız değerli dostlarım, bu kadar ağır belirsizliğin olduğu yerde lütfen stop loss kullanmadan çalışmayın. Nerede bu tkfen ya? Güzel de bir hisse bu tkfen. Hala ben aynı safdayım. Benim indikatörüm alıma girerse ben alım öneririm. Ama stop rakamı da veririm. İddia olunan şu ki üstünde kalamayacağı kesinmiş belli değerin. Değerin ne olduğunu da hatırlamıyor arkadaşımız. Üstünde kalamayacağı kesinmiş. E kesinse niye aldın o zaman? Beni linçlemek için mi aldın? Bak. Ortadan alım var. Çok güzel görünüyor. Bir sürü alım var. Hala burası alımda. Bir dakika, neredeydi o seanslık ortadan alımız? Hah, burada. Zaten üst vade ortadan alımda. Seanslık da ortadan alımda. E siz ne yaparsınız? Burası da alıma girmiş. Diyorum ki alın. Stop yeri burası. yüz sekiz. Arkadaşlar şu huydan vazgeçin. Ters bir şey ters gitti mi birilerini suçlama huyundan vazgeçin. Stop loss yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu öğrenemezseniz piyasa size öğretir. Çok net söyleyeyim. Ne dedik? yüz on bir, yüz dokuz stopla, yüz on bir stopla. Ben portföylerime de aldım bu hisseyi ve çatır çatır da stopumu çektim. Bunu da her şekilde kanıtlarım. Kimseye de tepeden de mal falan aldırmadım. Tepe değeri burada, grafik burada. Allah'tan grafik burada. Yoksa göz göre göre adamı yalancı yerine koyacaklar yani. yüz altmış altı lira hisse. Benim aldırdığım yer burası. Ortadan alıma girdiği yer yüz on yedi civarından alındı. E çok ve iddia olan şu ki süslü laflar bunun üstüne kalamayacağını bile bile. Ne, neye göre kalamayacağını bile bile. Ortadan alıma girmiş benim sistemime göre. Ya ondan sonra iki gün sonra talihsiz bir şekilde tesadüfen haber geldi. Can grubu mu ne grubuysa işte o gruba e, Bir operasyon düzenleniyor. Bütün yüz on yedi şirketine el konuyor. yüzde on birde bu hissede mal sahibi. Bu talihsizlik, stop loss da talihsizlik için var sevgili dostlar. Ben egolu, böyle kibirli bir insan değilim. Ama beni linçlerseniz bu iş olmaz arkadaşlar yani. Bir şeyler yolunda gitmeyebilir. Söylediğimiz plan ters gidebilir. Bakın burada geri satışa girmiş. Burada e, en kötü yüz yedi buçukta stop loss çekmeniz gerekiyordu. Ben ne yapayım canım çekemiyorsanız ya. Duramayacağı belliymiş de bilmem neymiş ya. Ya ne ya, bu burada ortadan alıma girmiş. Benim güzel mükemmel alım konumum girmişse de alınır. Yani bu hissede para kaybettiniz diye bunun sorumlusu ben değilim ki. Bu hisse güzel de bir hissedir. Hadi tersten bakalım olaya biraz. Bu hisse iki yüz liraya da gidebilirdi. yüz altmış altıyı kaldırıp. Çünkü gerçekten bakın o söylediğimiz yerlerde günlük destek var. Haftalık destekler var. Bakın burada yani bu kadar ağır bir sorun yaşayacağını nereden bilelim? Alıma girmiş yani indikatörü. Alıma girdiyse benim stop, yakın stoplu olarak alıma alım önermem kadar doğal bir şey olabilir mi? Nitekim portföylerime de almışım ve dağ, dağıldıktan sonra ben de short'u çekmişim. Kapa, kapatmışım pozisyonumu. Ayıp yani. Yeter artık ya. Bak burada bulut dışılık var aylıkta. Bunun düşeceği yer burası seksen iki sıfır üç. Ha bu da hisse dağılsa mağılsa işte. Dağılsa düşeceği yere düşmüş yani. Ha buradan kalkıp iki yüz liraya gitse her gün şey mi yapacaksınız? Bana metiye mi düzeceksiniz? Ben onu da istemiyorum. Linçlemenizi de istemiyorum. Bu iş beni çok fazla sıktı artık yani. Bakın beş sene ben yoktum. Söylediğim her şey ortaya çıktı. Şimdi diyorum ki düzelecek, ortam düzelecek. Ve düzelmesini uzatıyorlar şu an Türkiye'deki ortamın. Sürekli sudan sebeplerle, işte siyasi sebeplerle siyasetin hisse, kar profillerine etkisi sıfırdır arkadaşlar. Siyasetin etkisi yoktur. Ama siyaseti sürekli bir bozucu girdi olarak bir haber yollayıp bir şey yapıp ne yapılıyor? Piyasa baskılanıyor. Çünkü insanlar kaçırılmak, silkelenmek isteniyor. Bu günü gelince bu süper ucuzluk akıllarına gelecek ama o zaman da yetişip hisse alamayacaksınız. Bakın piyasalar bozulacak dediğimde iki bin on sekiz yılında bir sürü linç yedim. Piyasaların hali ortada. Gözünüzü seveyim, biraz daha uzun vadeli bakın şu işe. Tekfen için de uzun vadeli bakın, şey için de uzun vadeli bakın. Ben sizleri seviyorum, sizlere hizmet etmekten gurur duyuyorum. Beni eleştirebilirsiniz ama çok haksız eleştiriler ve linçlemeye gidiyorlar. Ons altın için de aynı şey geçerli. Bakalım daha beş dakikamız var.
Ons altında da evet bir düşüş senaryosu söyledim. Doğru. Hala aynı savdayım. E, grafiği de size gösteriyorum. Merkez bankaları aşırı alım yapıyorsa ben merkez bankalarının yöneticisi değilim arkadaşlar. İçten bilgi de almıyorum. Şimdi evet şuralardayken ben bir düşüş senaryosu söyledim sizlere. iki bin yedi yüz, üç bin, üç bin beş yüz, özellikle üç bin beş yüzü gördükten sonra söyledim. Ama düşmesi gerekir. Şu an merkez bankalarından aşırı alımlarından dolayı, ki bunu sadece takas analizinde görebilirsiniz. Tekniğe, temele, takasa hiçbir şeye uymuyor ons altın. E bunun da bir stopu var. üç bin beş yüz stopla dedik ki altın pozisyonlarını kapat, longları. üç bin beş yüz doların üstünde yeniden açın. Hatta bakın, bakın burada bayrak formasyonunu tüm eğitim gruplarımda gösterdim. Kopuyor dedim. Siz yarım yamalak takip ediyorsunuz tabii, yapacak bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Bunu da yazdım. Aylık bayrak kopuyor, uçuşa geçiyor diye. Ondan sonra ya bu şeyler hiç çekilmiyor, bu linçlemeler. Altın piyasası gibi şeyi ben nasıl yöneteyim? J P Morgan'ın sahibi miyim ben? Goldman Sachs'ın sahibi miyim ben? Nasıl yapayım ben bunu? Hepimiz maksimum zorlanıyoruz. Ben size şunu gösterdim. üç aylık grafik. Bakın burada da hayvani bir yükseliş var. Bir daha otuz sene sonra bu fiyata gelmiş. Çünkü burada Bretton Woods bin dokuz yüz yetmiş sonrasında petrol krizine ilişkin bir yükseliş yaşandı. Şimdi de benzer bir yükseliş yaşanıyor. Hala da yükseliyor, hala da yükselebilir. Hala bir şu an bir şey göremedim. Neydi onu? Düşüş marjı göremedim. Ee, şu an için bir bozulma yok. Ama şuna karşı sizi hala uyarıyorum. Merkez bankaları dedi. Tamam, Çin Merkez Bankası. Ben altın standartına geçtim. Yarın açıklarsa siz bunu götürüp elinizdeki fiziki altınları kuyumcuda satamazsınız. Bankalar sistemlerini durdururlar. Öyle bir düşüş yaşar ki e, kuyumculara gidersiniz. Kuyumcu almaz malınızı. Biz bu yükselişlerde de yaşadık bunu. iki bin on bir yılında da yaşadık. Ya götürüyorum elimdeki fiziki altını İzmir'de kuyumcuya götürüyorum. İzmirliyim. Bursa'da oturduğum halde. İzmir'deki kuyumcu da almıyor. Ya düşecek bir şeyi kimse almaz. Kimseye kakalayamazsınız düşecek bir şeyi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden mantıklı olan ne? Kademeli satın yukarı çıktıkça elinizdekini. Çünkü o tarihi hiçbirimiz bilemiyoruz. Ya da tutun, riskleri bilin ama. Riskleri bilin. Bu hareket sürdürülebilir değil, doksan derece. Sonra indiği zaman otuz sene bir tarafınızı tuta tuta gezeceksiniz ondan sonra. Bu hareket normal bir hareket değil. Sürdürülebilir değil. Dünyada bir ne var?
Dünyada bir sistem değişikliği var şu an. Bu yüzden geliyor. Ha bu bak şunu da söylüyorum. altı bin dolara gider. Oradan ilan ederler. Yeterli altın toplamıştır merkez bankaları. on bin dolara gider. Oradan ilan ederler. Ben bilmiyorum. Hedef vermiyorum, veremiyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Aylıkta işte gördüm burada bayrak formasyonu çok netti. En başından koparken yakalattım herkese. Ama tabii yarım yamalak dinlendiği için yorumlar sadece lince odaklandığı için insanlar tabii burada satmış adam. Geri daha yukarıdan koymak işine gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Bu da psikolojik bir sebep. Ama shortları bile, her türlü pozisyonu bile yakın stopla.